Aziz seyirciler, bugün sizlere yine Dağıstan Arslanı, Büyük Veli ve Mücahit Şeyh Şamil Hazretlerinin Kafkasya'da sürdürdüğü eşsiz hürriyet mücadelesinden bazı bölümler naklet, nakletmeye çalışacağız. Rusların ağır top atışlarıyla Ahulgoh Kalesi'nde yaşlı kadın ve çocuk demeden acımasızca yaptıkları katliamdan sonra iki yaşındaki oğlu Gazi Muhammed'i sırtına bağlayan Şeyh Şamil, çarpışa çarpışa geçit vermez bir dağ yoluna doğru yürüyüp sonra da ortadan kaybolmuştu sevgili seyirciler. Başı bulutlara değen aşılmaz sarp kayaların bin bir tehlike dolu uçurumlarından, yaralarından akan kanlara aldırış etmeden metanetle tırmanıp sırtındaki küçük oğlu ile nihayet Çeçenistan'a vardı. Çeçenistan halkı imanlı ve çok muharip insanlar olup bulundukları yer ise dünyanın en sarp bölgelerinden biriydi. Şeyh Şamil'in oraya geldiğini duyunca bu mübarek kahramanı, bu alim ve veli mücahidi görmek için dört yandan seller gibi akarak ona doğru koştular. Şeyh Şamil ise kan içinde kalmış beyaz elbisesi, sırtındaki yavrusu ve uzun kılıcı ile heybetli adımlarla ağır ağır kendilerine doğru geliyordu. Müslüman Çeçenler Şeyh Şamil'in o halini görünce hep birden Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek tekbir getirmeye başladılar. Elini öpüp yaralarını sardılar. O sırada namaz vakti de geçmek üzereydi. Derhal abdestlerini alarak bu kahraman mücahidin arkasında saf bağlayıp namazlarını kıldılar. Çeçenler o gün Şeyh Şamil'in emrine girip son nefeslerini verinceye kadar vatanlarını müdafaa edeceklerine, din ve vatan uğruna Ruslarla savaşacaklarına dair kendisine söz verip kuvvetli yemin ettiler. Şeyh Şamil ilk anda Dargo'yu karargah olarak seçip derhal çevre köyleri tek tek dolaşarak eli silah tutan Çeçen yiğitlerini kısa zamanda teşkilatlandırdı sevgili seyirciler. Bu yiğit insanları hem din bilgilerinde yetiştiriyor hem de askeri eğitimden geçiriyordu. Din bilgisi olmayanın Ruslara kolay aldanacağını ve vatanını koruyamayacağını, böylece dünyada esarete, ahirette de acı azaplara düçar olacağını tekrar tekrar anlatarak zihinlerine iyice nakşediyordu.
Böylelikle Çeçen yiğitlerinin her biri dinde alim, savaşta ise birer komutan olacak şekilde yetiştiler. Bunun için Şeyh Şamil, Kafkas halkının hem devlet reisi, hem komutanları, hem de hoca ve imamları idi. Kafkasyalılar bu sebepten onu canları gibi sever, her emrine şartsız olarak itaat ederlerdi. Vatanlarını Ruslara karşı müdafaa etmek ve bu uğurda şehit olmak her Kafkasyalı'nın yegane tek arzusuydu. Çocuklarını da bu iman ve inançla, din ve vatan sevgisi ve Rus düşmanlığıyla yetiştiriyorlardı. Onlar için Rusları sevmek ve onlara boyun eğmek kadar tehlikeli, korkunç ve çirkin bir şey olamazdı. Her Kafkas çocuğu mutlaka İmam Şamil aşığı ve Rus düşmanı olarak yetişirdi. Hubbu fillah ve buğdu fillahın, yani Allah dostlarını sevmenin ve onun düşmanlarına düşman olmanın, iman etmenin şartı olduğunu, alameti olduğunu, bu olmadıkça hiçbir ibadetin kabul olmayacağını herkes öğrenmişti. Şeyh Şamil, Çeçenistan'da halkı böyle şuurlandırırken, Rus General Grobe de Çar birinci Nikola'ya Şeyh Şamil'in maddi manevi bütün kuvvetlerini kaybettiğini söyleyip, onu yakalamak için kendisine yeni bir şans daha tanımasını arz etti sevgili seyirciler. Çar'ın izin vermesiyle bu general on bin piyade ve çok sayıda ağır toplarla Çeçenistan'da bulunan Şeyh Şamil'in üzerine yürüdü. Planına göre güya bütün Çeçenistan'ı bir hamlede tarumar edip Şeyh Şamil'i de yakalayarak Çar'ına ikram edecekti. Ancak bu mağrur general Çeçenistan bölgesine daha girer girmez yanıldığını anlayıp sukutu hayale uğradı sevgili seyirciler. Zira bir anda dört bir tarafı Çeçen yiğitleriyle sarılmıştı. Kırk koldan şimşek gibi hücum eden Müslüman Çeçenler bir hamlede koca Rus ordusunu şaşkına çevirdiler. General Grobe hadisenin vehametini sezince atıyla kaçmaya başladı. Başsız kalan Rus askerleri de ne yapacaklarını bilemez halde sağa sola kaçmaya başladılar. Neticede Çeçenler Rus ordusunun yarısından fazlasını öldürerek bütün top, mühimmat, cephane ve erzakına el koydular. Çar birinci Nikola bu feci hezimeti öğrenince bu sefer elli bin kişilik büyük bir ordu daha hazırlayıp en seçkin generallerinin emrine verdi. Güya bütün Kafkasya'yı fethedip Şamil'i ele geçireceklerdi.
Bu muazzam ordu dört koldan harekete geçti. Şeyh Şamil'in asker gücü düşmanın beşte biri, silah gücü ise yirmide biri kadardı. Ancak imanlı ve kahraman Kafkas mücahitleri Şeyh Şamil'in emrinde fırtına gibi esip Rus ordusunun karargah olarak seçtiği Unsokul Kalesi'ni bir anda çepeçevre kuşattılar. Sonra askeri bir taktikle Rus askerinin kaleden çıkmasını temin edip ani baskınla çoğunu kılıçtan geçirerek bütün cephanelerini aldılar. Sonra kaleyi de fethedip Rusları ağır bir hezimete daha uğrattılar. Bu hadiseyi Rus kaynakları şöyle yazıyor sevgili seyirciler. Unsokul Kalesi komutanı topları yüksek ve hakim bir tepeye yerleştirip kale civarındaki sık ağaçlı derin bahçelere doğru hücuma geçtiyse de bir anda bahçenin her tarafından şiddetli bir ateş yağmuru ile karşılaştı. Peşinden müthiş bir süvari hücumuna uğrayınca Rus askerleri kaçmaya bile muktedir olamayıp hepsi öldürüldüler. Şeyh Şamil'in adamları daha sonra yıldırım gibi arkadan dolaşıp Rus bataryalarını basarak bütün topları ele geçirdiler. Bu bakımdan ancak suya atlayan birkaç kişi kendini kurtarabildi. Şeyh Şamil bundan sonra düşmanın ikinci mühim kalesi olan Balakan Kalesi'ne de bir yıldırım baskın yaparak kaleyi fethedip buradaki pek çok yiyecek, giyecek, silah, cephane ve topları da ele geçirdi. Sonra da Rusların Satanah'taki istihkamları üzerine saldırarak bu kaleyi de fethedip bütün cephane ve mühimmatlarını ele geçirdi. Bundan sonra Avaristan üzerine yürüyüp kendisine baş kaldıran ne kadar isyancı varsa hepsini temizledi. Şeyh Şamil'in Avaristan'da yaptığı bu meşhur yıldırım harekatını General Gurko Çar'a verdiği bir raporda şöyle bildirmektedir. Şeyh Şamil'in böyle büyük zaferlere kavuşmasının tek sebebi akıl ve hafsalaya sığmayan şahsi bir güce, keskin bir zekaya ve müthiş bir cesaret ve atılganlığa sahip olmasıdır. Askeri bir tahsili olmayan bu zatın pek büyük bir deha olduğunu kabul etmek zorundayız. Onun bu meziyetleri bizim en meşhur ve tecrübeli kumandanlarımızı bile çok defa içinden çıkılmaz zor hallere düşürmüştür.
Bu kanaatin en açık misalini bize Delim'den Unsokul Kalesi'ne yaptığı yıldırım harekatı ile verdi. Akıl ve muhakemeye sığmayan bu harekat, sürat bakımından fevkalade olduğu kadar askerlik sanatı, isabetli ve ani karar verme bakımından da büyük ibret ve kıymetlerle doludur. General Gurko bu raporunda şunlara da yer vermiştir sevgili seyirciler. Şeyh Şamil karar verdiği hedefe hiç tereddüt etmeden süratle yürür ve en güç durumlarda bile maneviyatı sarsılmayıp şiddetle darbelerini birbiri ardına indirir. Onun bu zaferlerinin her büyük kumandana nasip olmayacağını iyi bilmeliyiz. Avaristan'da elde ettiği başarılarının yanı sıra en kuvvetli istihkamlarımızı dahi fevkalade askeri hünerleriyle üst üste zapt etmiş, daha da ileri giderek Avaristan'da faaliyette bulunan en büyük harp birliklerimizi de her taraftan sıkıştırarak bizi Hunzah Kalesi'ne sığınma mecbur bırakmıştır. Böylece şu anda Dağıstan'ın en mühim bölgesi <clears throat> İmam Şamil'in eline geçmiş bulunuyor. Onun hakikaten dahiyane olan bu planını kendisinden daha mükemmel ve daha başarılı bir şekilde tatbik etmek her büyük kumandana nasip olamaz. Onun pek yüksek askeri kudretini, kumanda kabiliyetini, sevk ve idare dehasını takdir etmemek elde değildir. Bilhassa para, silah, cephane ve mühimmat bakımından sayısız mahrumiyetler içinde bulunan Şamil'in güçlü ve teşkilatlı şahsiyetini tanımak ve takdir etmek lazım olduğunu bildirir. Bundan sonra Dağıstan'a yapacağımız askeri harekatın çapını ve ölçüsünü buna göre ayarlamak gerektiğini takdirlerinize arz ederim. Çar Nikola bu rapor üzerine General Gurko'ya pek büyük yetkiler ve muazzam kuvvetler vererek Şeyh Şamil'in üzerine gönderdi sevgili seyirciler. Ancak Allahu Teala'nın izniyle yine hezimete uğradılar. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerinin yetiştirdiği büyük alim, veli ve kumandan Şeyh Şamil Hazretleri büyük ordularına rağmen Rusları yine perişan etti. Bunu inşallah ilerideki sohbetlerimizde ele almak istiyoruz. Üç sohbetten beri Şeyh Şamil Hazretlerini anlatıyoruz. Din ve imanları, ırz ve namusları, vatan ve memleketleri, bayrak ve istiklalleri için kahramanca çarpışan Kafkas Kartalı, Mücahit ve Veli Şeyh Şamil Hazretlerini ve onun saflarında şehit ve gazi olan diğer kumandan ve askerlere Ve onların torunlarına Allahu Teala'dan rahmetler diliyor. Aziz hatıralarını böylece bir kere daha yad etmiş oluyoruz. Hepinize sıhhat ve afiyet içerisinde huzurlu günler temenni ediyoruz efendim.